Sevgili ikizler, bu hafta sizi neler bekliyor? Şimdi ben bu burçları e, bugün e, çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için birçok kişi, çalışanlar da bizi evde izliyorlar ve belki de ilk defa izleyenler vardır.
Evet, sağ olsunlar.
Şimdi tek tek spotları yazıyorum. Sonra tekrar döneceğiz. on iki burcu spotlar halinde tekrar edeceğiz. Çünkü o da yinelemek olacak. Yani bu hafta şunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili boğa, bu hafta psikolojine dikkat etmezsen e, ruh sağlığında, beden sağlığında çok etkilenebilir. O yüzden psikolojine dikkat edeceksin. Sevgili ikizler, bu hafta senin neye dikkat etmen gerekiyor? Hangi alanda neyin eksik derken bir bakıyorum ki sağlıkları ikizlerin. Nesi var?
Evet, onların ne var?
Tek yıldız bir de.
Baş göz sağlığıyla ilgili konularda dikkatli olmaları gerekiyor. Baş ağrılarına, göz rahatsızlıklarına karşı lütfen dikkatli olun. Yani başım ağrıyor deyip geçmeyin. Gözüm ağrıdı ya da alerji oldum diye umursamamazlık yapmayın. Bu tarz rahatsızlıklarınız olursa lütfen dikkat edin, tedbirli olun. Muhakkak bir doktora gidin, gösterin, kendinizle ilgilenin. Baş ve göz rahatsızlıklarına karşı tedbirli ve dikkatli olmanız gerekiyor. İş hayatınızda sevineceğiniz o, e, sevineceğiniz olaylar olacak. Açacağım, anlatacağım şimdi. Enerjinizin yüksek olması aşk hayatınızı olumlu etkileyecek. Özellikle Güneş artık sizin burcunuza geçiyor bu hafta. Sevgili İkizler Burcu ve yükselen ikizler olanlar. Özellikle ikizler için bu hafta önemli haftalardan biri. Çok önemli. Bence yılın en önemli haftası.
Ne açıdan önemli?
Ne açıdan? Yeni ay sizin burcunuzda olacağı için fiziksel sağlığınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Başta ne dedik? Göz ve baş.
Göz sağlığı, baş.
Aman diyorum, ihmalci olmayın. Yani yarın öbürsü gün vay ihmal ettim diye pişmanlık yaşamayın. Nereniz ağrıyorsa görünmekten çekinmeyin. Aynı zamanda arkadaşlarınızla ilgili planlar yapabilirsiniz. Sosyal yaşamınız, arkadaşlarınızla ilgili yapacağınız planlar. Yalnız ikili ilişkilerde eş, partner, ortaklık, gelir, gider iletişimi halinde ise sorun olan her şeyi çözümleyecekler. Örneğin malum pandemiden dolayı e, eşimi özlemiştim evdeyim deyip evde olup birbirini yiyen, tartışan, anlaşamayan, uyuşamayan çiftler bizi dinliyorsa hemen sirkelenin. Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Aman canım, özür dileyin birbirinizden. Öpün birbirinizi. Af dileyin birbirinizden. Çünkü yeni ayı sevgiyle karşıladığınız vakitte inanılmaz yaşam enerjinizin arttığını, yükseldiğini gözlerinizle göreceksiniz.
Ya inşallah.
Tamam bak, gök, arş-ı ala, sema bize hizmet ediyor. Bize hizmet eden her şeye saygı duymamız lazım. O yüzden kibir yapmayın. Ee, özür dilemeniz gerekiyorsa özür dileyin, af dilemeniz gerekiyorsa af dileyin. Ama ne olur sorun olan her şeyi çözmeye, çözümlemeye özen gösterin mümkün olduğunca. Aynı zamanda iş hayatınızda sert etkilerin olabileceği, Otorite figürleriyle olan iletişimlere dikkat etmeniz gerekiyor.
Patronlarla mesela.
Yönetici, üstler, aslar, yani sizin altınızda çalışan kişilere ve sizin üstünüzdeki kişilere, yöneticilere, patronlara çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Ha.
Neden? Çünkü otorite figürleriyle olan iletişimlere dikkat etmedikleri takdirde her konuda zorlanabilirler. Yanlış anlaşılabilirler. Saygılı olduğunuzu, kendinizi doğru ifade ettiğinizi, istek ve taleplerinizi şu anda istemek için karşı tarafın uygun olup olmadığını araştırmadan, düşünmeden taleplerde bulunmayın. Üstlerle ve otorite figürleriyle lütfen bu hususta çok dengeleyici ve dikkatli olun.
Hangi tarihe kadar dikkat etsinler?
Yaklaşık e, yirmi sekiz Mayıs'a kadar olan süreçte dikkatli olsunlar.
Ha.
Çok dikkatli olsunlar. Zaten yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz e, Türkiye için ve dünya için çok önemli üç gün. Programın sonunda bizi neler bekliyor? Çünkü dün gece oturdum, gece üçe kadar dünya haritasını inceledim.
yirmi yedi.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mayıs çok önemli günler.
Bunu konuşalım.
Bunu programın sonunda anlatacağım. Çünkü bu jeolojik olaylar, tsunamiler, büyük hareketlenmeler, programın sonunu kaçırmayın.
Tamam. Peki. E, ikizler için dedin ki çok dikkat etmeleri gereken bir süreçteler yirmi sekiz Mayıs'a kadar. Otorite figürleriyle.
Kararlarını net ortaya koymak için yirmi sekiz Mayıs'a kadar tedbirli ve dikkatli olmaları gerekiyor. Şimdi zaten Venüs geriliyor. Yeni ilişki içerisine girdiğiniz kişiler varsa tavrınızı belirlemelisiniz.
Hı hı.
Hiç kimsenin sizi e, yaşam enerjisi olarak kirletmesine müsaade etmemelisiniz. Yani e, Venüs gerilemesinden önce bir ilişkiye başladıysanız bir şey diyemem. Ama Venüs gerilerken şimdi bu dönem karşınıza çıkacak kişilerin çok kalıcı olmasını beklemeyin. yirmi beş Haziran'a kadar yalnızsanız yalnızlığınızın tadını çıkarın.
Venüs geriliyor değil mi?
Çünkü gerçekten Venüs gerilerken hayatınıza çıkan kişi on nokta şeklinde deprem yaratıp gelir gider. Hayatınızı yıkar. Ha ben şunu, şuna çok inanıyorum bak Nur.
Korkutma bizi ya.
Bak şuna çok inanıyorum.
<laughs>
Başımıza gelen olaylarda deriz ya, hayatım alt üst oldu, mahvoldum. Şey, Şems ne demiş? Ne biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığına? Ben kendi adıma böyle güzel örnekler yaşamışım ki yıllarca. Deneyimler, dostluklarımda, işlerimde. Yani e, teşekkür edin ya hayatınızı alt üst edenlere. Ne güzel ya, hayatın altı daha güzelmiş üstünden diyebilirsiniz. O yüzden e, bu dönem yalnızsanız siz siz olun. Yeni bir ilişkiye asla başlamayın. Spotum sizlere. Sağlığınıza dikkat edin.
Özellikle baş ve göz sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Göz sağlığına çok dikkat edin.
Sağlığa dikkat sevgili ikizler. Bu hafta senin özellikle dikkat etmen gereken şey sağlığın.
Aslan erkeği hangi kadınlardan hoşlanır?
E, genelde gösterişli, ön planda olan, çalışan, ayakları yere sağlam basan, gösterişli hanımlardan hoşlanır. Çünkü onlar gösterişle ön planda olan erkeklerdir. O nedenle de görselliği ve gücü yoksa, parası yoksa bir kadının aslan için geçerli değildir.
Peki Başak kadını parayı sever mi?
E, çok sever. Birikim yapmayı çok sever o çünkü.
Parayı sevmeyen var mıdır ki?
Yani şimdi neye göre sevmek? Gelsin gitsin paylaşayım harcayayım diyerek mi? Bak bana bir milyar ver sayamam bir saatte. Parayı bile sayamam.
Nasıl?
İnan bana sayamam. Çok iyi kazanırım, çok iyi harcarım. Ama biriktirmek ve saymak konusunda sayamam.
<laughs> Ha, bir saatte sayamam. Yani şey yapıyorsun şu anda, hani latife söylüyorsun.
Yani hani latife olarak söylüyorum. Yani matematik hesabım çok iyi ama saymakla uğraşamam. O kadar çok param var ki nasıl sayayım?
Ne güzel, Allah bereket versin.
<laughs> Amin. Bu da güzel.
Söyle biz de kazanalım.
Ama bakın siz de böyle söyleyin. Para beni seviyor.
Heh.
Sayacak vaktim yok. Her yerim para dolu. Samimiyetle söylüyorum bak, mantomun içerisinde geçen seneden dört yüz lira kalmış. Kışlıkları yazlıkları ayırırken taşınıyorum ya şimdi. Aa, bir yerden pırlanta kolyem çıkıyor, bir yerden beş yüz lira çıkıyor, bir yerden bin lira çıkıyor. Aa, bir anda hafta sonu durduk yere dört milyar kazandım. Allah bereket versin.
Aa,
Her yerden paralar çıkıyor çünkü para beni seviyor. Samimiyetle söylüyorum.
aa, bize de dokun Nuray yani.
Ay dokunayım.
<laughs> Hiç öyle.
Bakın ekranları başında olanlar hemen derin bir nefes alın. Deyin ki para beni seviyor. Ben boşuna mı o eğitimleri alıyorum? Bak hafta sonu bile Kubilay Aktaş'ın kadın bilgelik eğitimindeydim. Hep ne dedim Kubilay hocamdan biliyorsun, benim tasavvuf astroloji hocam odur. Bal koyun kavanozla. Size benzemeyen herkesten kurtulursunuz olumsuzluklardan. Şimdi şunu öğrendim. İki göğsünün arasına bal sür. Bak e, e, arı nereye konar? Çiçeğe konar. Sinek nereye konar? <laughs> Öyle bak olaya.
Ee,
Sür balları gelsin paralar. Sür balları gelsin paralar.
ciddi misin?
Ciddiyim bak. Kubilay Aktaş'ı bir gün konuk al.
Ay Allah aşkına Nuray ya, bal sürmekle para mı kazanılır yani?
Aa hayatım bal her şeyi çekiyor. Boşuna mı diyorum cüzdanınızda mıknatıs?
E sürün bedava bakalım haftaya kazanacak mıyız?
Ya getirin benim cüzdanımı. Anlattıklarımın hepsi benim çantamın içerisinde. Cüzdanımın içinde mıknatısı.
Getir Nuray'ın cüzdanını.
Getir, getir aşkım.
Getir.
Getir arkadan cüzdanımı göstereyim sana.
Hemen istiyorum. Hemen.
Bak neler var içinde. Bildiğin sandık.
Tamam peki.
Cüzdan değil sandık.
Allah Allah peki.
O ritüeller kitabını boşuna mı yazdım? Kaç tane kitabım var? Yani parayı kendine çekmek istiyorsan mıknatıs taşıyacaksın. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz, beş yüz yirmi, bak bura, hayat bir matematik. Altın oran. Altın oranın bozulduğu vakit hayat enerjin bozuluyor. Sen o oranı yükseltirsen parayı da kendine çekersin. Mutluluğu da kendine çekersin. Hiçbir acı senin yaşamında barınmaz. Hani e, bana deli gözüyle bakıyorlar ya. <laughs> Hayır hayatım ama ben öyleyim ya.
Ya hayır olur mu estağfurullah.
Mutlu olmayı hak ediyorum. Mutlu olmaya layığım. Paralı olmayı hak ediyorum. Paralı olmaya layığım.
Öyle değil yani, sana deli gözüyle kimse bakmıyor ama şu, şu çok yani şu çok inandırıcı olmuyor.
Hayır.
Yani buraya bal süreyim para gelsin.
Vallahi niyetin çok önemli. Bak bir de şeyi öğrendim. Kına yakacakmışız.
Neremize?
Her yerimizi. <laughs> Vallahi ben bayramda kınalanıyorum. Koyunlar gibi.
Hakikaten neremize yakacağız?
<laughs> Kubilay hocam kulaklarınız çınlasın. Yani ben e, göbek deliğime yakacağım. Sakral çakrama yakacağım kınayı. Ondan sonra enseme yakacağım.
Ay bak bir şey söyleyeceğim.
Ayaklarımın altına yakacağım.
Cüzdanı geldi. Bak cüzdanı geldi.
Nerede cüzdanım?
Hayır getiremiyoruz ekrana.
Getirin. Ha.
Emine sen gösterme, orada kal. Emine'nin elinde şu anda cüzdan ama cüzdanı bile ekrana getiremiyoruz. Kadının cüzdanı bile marka.
Marka.
Yaldır yaldır.
Peki fermuarlı tarafını aç.
Yok.
İçindeki mıknatısı çıkar.
Heh.
İçinde bulduklarını çıkar. Her şeyi de değil ama.
Allah Allah. Mıknatıs mı var içinde?
Külçe altınlarım da var da onlar da çıkmasın.
Yani belki şey olarak gösteremez miyiz Hüseyin Emine'yi? Bak şimdi cüzdanın içerisinden
Ay kasa anahtarlarıma kadar. <laughs>
bakayım. Ta, Emine sen tut öyle elinde. Oradan görelim. Mıknatıs mı var?
Ve kasa anahtarı. O kadar büyük kasam var ki.
Aa, e bize.
Tıklım tıklım dolu. Hayalimde. O hayali kasa anahtarı.
Peki.
Yani kasa paraları almıyor artık. Öyleyim geliyorum.
Ne güzel, harika. Biz de imgeleyelim öyle kızlar.
Tabii ki.
Belki bal sürelim falan, kına yakalım. <laughs> Bir şey olacaktır. İkizler kadını Başak erkeğiyle aşkla mutlu olur mu?
Olur. Niye? İki burcu da Merkür yönetiyor. Merkür iletişimin, zekanın gezegeni olduğu için e, çok iyi anlaşırlar.
Hmm, peki. Akrep kadını nasıl bir aşk hayal ediyor?
Tutkulu, e, ona sadık e, ve gerçekten sevgisiyle, tutkusuyla besleyecek bir aşk hayal ediyor.